Türkiye İstatistik Kurumu Cumhuriyet'in önemli kurumlarından birisidir. Bu kurumun rakamları seksen dört milyon vatandaşımızı ilgilendirmektedir. Bu kurumun verdiği rakamlar üzerine siyasal partiler, ekonomik çevreler, sosyal çevreler, politikalar oluştururlar ve düşüncelerini kamuoyuyla paylaşırlar. Dün Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı'ndan randevu istedik. Gelen arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarımın tamamı geçmişinde teknik olarak ekonomide, sosyal bilimde çalışan arkadaşlarımız, maliyede çalışan arkadaşlarımız. Dolayısıyla buraya sağlıklı ve tutarlı bilgiler almak için geldik. Randevu verilmediğini, kabul edilemeyeceğimizi ifade ettiler. Kendilerine TÜİK'in internet sitesinde yazılı olan metni okuduk. Metin aynen şöyle değerli arkadaşlarım. Mevcut diyor ki bilgiye nasıl erişilir? TÜİK açısından bilgiye nasıl erişilir? Mevcut diğer kanallar yoluyla bilgi talebinde bulunmak istiyorsanız merkez teşkilatımıza veya bölge müdürlüklerimize başvurabilirsiniz. Ayrıca bilgi talepleriniz için Ankara'da bulunan merkez teşkilatımıza gelebilir veya yirmi altı il müdürlüğünde bulunan bölge müdürlüklerimizi ziyaret edebilirsiniz. Kim söylüyor bunu? TÜİK söylüyor. Ne diyor? Merkez teşkilatımıza gelebilirsiniz, her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Biz de kendi internet sitelerinde yazılı olan davete uyarak geldik ve bilgi almak istedik. Şimdi TÜİK bu tablo aslında Türkiye'nin nereye geldiğini göstermek için çok önemli bir tablodur. Hiçbir gazeteci arkadaşımın, bizi dinleyen hiçbir vatandaşımın, hiçbir üniversitenin, hiçbir sosyal kuruluşun, hiçbir sivil toplum kuruluşunun unutmaması gereken bir gerçekle karşı karşıyayız. Devletin bilgileri, devletin sahip olduğu bilgiler ve bu, bu, bu bilgilerin nasıl toplandığına ilişkin açıklamalar ana muhalefet partisine yapılmak istenmiyor. Kapılar kapanıyor. Böylesine bir tabloyu Cumhuriyet tarihinde hiç görmedik. Türkiye'nin geldiği nokta açısından önemlidir. Değerli arkadaşlarım, buraya niye geldik? Onu da ifade edeyim.
Burası enflasyon oranlarını açıklıyor. Bakınız en son şimdi bugün sabah açıklanan aylık enflasyon üç elli bir, yıllık enflasyon yirmi otuz bir. yirmi bir. Yıllık enflasyon yirmi bir mi? yirmi bir otuz bir. Evet. Şimdi bunlar, bu rakamlar güven vermiyor. Bütün vatandaşlarıma açık ve net seslenmek istiyorum. Pazara gittiğinizde, elektrik düğmesine bastığınızda, doğalgazı yaktığınızda enflasyon gerçekten bunların iddia ettiği gibi mi? Yani üç nokta elli bir mi? Aynı şekilde enflasyon burası güven vermediği için bir grup akademisyen ve sosyal bilimci, onlar da enflasyon tahmininde bulunuyorlar. Onlar da piyasaya bakıyorlar, rakamlara bakıyorlar. Onlar da topluyorlar bilgileri. Onların verileri. Burası üç elli bir, onlar dokuz otuz bir aylık enflasyon diyorlar. Yıllık yirmi bir, onlar yıllık elli sekiz virgül altmış üç diyorlar. Değerli arkadaşlarım, şunu açıkça ifade edeyim. Bir partinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak milyonlarca işçinin hakkını korumak, milyonlarca emeklinin hakkını korumak, milyonlarca memurun hakkını korumak benim temel görevimdir. Bir daha ifade edeyim. İşçinin, memurun, emeklinin hakkını korumak benim görevimdir. Benim siyaset yapma anlayışım budur. Ben sosyal demokratım. Devletin sosyal olmasını isterim. Fakirden, fukaradan yana olmasını isterim. Eğer TÜİK rakamları küçültüyor ve bu rakamları kamuoyuyla doğru diye paylaşıyorsa bu şu anlama geliyor. Memura daha az vereceğim, işçiye daha az vereceğim, emekliye daha az vereceğim. Bir de kalkınmadan hiç pay vermeyeceğim diyor. Böyle bir tabloya ben sessiz kalırsam o zaman ben siyaseti niye yapıyorum? Hangi gerekçeyle siyaset yapıyorum? İşçinin hakkını savunmayacaksam, memurun hakkını savunmayacaksam, emeklinin hakkını savunmayacaksam ben neden siyaset yapıyorum? Buraya gelişimin nedeni o. Memurun hakkını savunmak için, işçinin hakkını, emeklinin hakkını savunmak için, milyonların hakkını savunmak için buraya geldim. Siz rakamları küçük gösteriyorsunuz. Soracaktık onlara. Bu verileri nereden aldınız? Kimlerden aldınız bu verileri? Hangi mağazalardan aldınız bu verileri? Biz de gidelim oralara bakalım.
Değerli arkadaşlarım, milyonların hakkını savunmak bizim görevimizdir. Temel görevimizdir. TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu, bir devlet kurumu olmaktan çıkmış, bir saray kurumu haline dönüşmüştür. Burası artık bir devletin kurumu değildir. O pozisyondadır. Burada çalışan arkadaşlar, yani TÜİK'te çalışan arkadaşlar, tamamı şunu unutmasınlar. Hepinizin tabi olduğu yasa devlet memurları kanunudur. Saray memurları ayrı, devlet memurları ayrı. Ben devlet memurlarına sesleniyorum. Görevinizi yapın. Hakkıyla yapın. Dürüstlükle yapın. Hiç kimse unutmasın. Şu binada oturanlar unutmasınlar. Oturduğunuz binalar bu, bu memleketin vatandaşlarının ödedikleri vergilerle yapıldı. Yine o binada oturanlar asla unutmasınlar. Aldığınız aylıklar işçinin, memurun, emeklinin ödediği vergilerle aldığınız aylıklardır. Onlar sizin hakkınızı ve hukukunuzu savunmuyorlar. Ama biz sizin hakkınızı ve hukukunuzu sonuna kadar savunacağız. Değerli arkadaşlarım, bu tablonun Cumhuriyet tarihinde önemli bir tablo olduğunun farkındayım. Önemli bir kırılmanın da farkındayım. Eğer devleti oluşturan kurumlar bilgilerle halkı yanıltıyorlarsa, bilgilerle halkın gelir düzeyiyle oynuyorlarsa, onların hak ettiği gelirleri onlara vermiyorlarsa, vermemek için direniyorlarsa, talimatla görev yapıyor, yasalarla değil, yasaların öngördüğü kurallarla değil, talimatla görev yapıyor. Yasaları yönetmedikleri kendi internet sitelerindeki çağrılara bile uymuyorlarsa kendileri suçludur. Açıkça ifade edeyim. Suçludur. Kısaca söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun.